İnternet günümüzde birçok alanda yaşantımıza giriyor ve hayatımızı kolaylaştırıyor. Özellikle bir takım kafamıza takılan soruları oradan öğreniyoruz. Acaba hastalığım var mı? Hastalığım yok mu? Ben bir psikiyatrik hasta mıyım gibi düşüncelerimizi belki oradan bulabiliyoruz. Ama bu belirli bir yere kadar. Şimdi son zamanlarda özellikle karşıma çıkan konuyu paylaşmak istiyorum. Birçok soru bana yol gösterin. Benim işte çok mutsuzum, arkadaşımdan ayrıldım, insanlarla kavga ediyorum. Bana yol gösterin, ben bunu çözeyim. Bu iş bu kadar acaba basit mi diye düşünüyorum. Bu kadar basit de 3 tane konuya dikkat edin, insanlarla aranız mükemmel olur. 4 konuda eğer insanlarla baş etmekte zorlanıyorsanız şunu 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 yapın. Bu herkes için standarttır. Dertlerinizin üstesinden gelebiliyorsunuz. İşte buradaki yanlış bize uygulanan tedavinin ya da yaklaşımın kişiye özel olmasıdır. Bir insanı tanımadan, onun zorluklarını anlamadan şöyle yaparsanız mutsuzluğunuz gider, uykunuz düzelir, panikle baş edebilirsiniz gibi bir çözüm gerçekten gerçekçi bir çözüm değil. Yani bunu insanlar sorduğu zaman bir şekilde şunu da düşünmekte fayda var. Gerçekten benim istediğim acaba doğru mu? Hatta kendisine bunlar bir psikiyatristin mutlaka görmesi gereken konulardır. Mutlaka bir psikiyatriste başvurun dediğim bir danışan maille bunu sorduktan sonra bana bir dakika bile zamanınızı ayırmıyorsunuz, İnsanlara siz böyle mi yardım ediyorsunuz diye serzenişte bulunmuştu. Ona şunu söyledim. Ben bir şeyler söylerim ama bunlar sizin hayatınızda işinize yaramaz ve size o zaman ben kötülük etmiş olurum. Çünkü gidip bir doktorla konuşmanız, onun sizi dinlemesi, beden dilini doğru değerlendirmesi, bütün bunlar sizin tedaviniz yönünden önemlidir. O yüzden istediğiniz kadar uzun yazıp hayatınızı da anlatsanız, internet üzerindeki olan tedavi mail ortamında mümkün değildir. Bir şekilde karşılıklı görüntüyle onu anlatabilirsiniz. Telefonla kendinizi anlatabilirsiniz. Size sormak istediklerini sorabilir ama şu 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 sorunlarım var, bana bir yol gösterin de bunları aşayım düşüncesi ne psikiyatrik ne de psikolojik yönden çok ama çok gerçekçi bir şey değil. O yüzden bunu sorarken güzel ama karşımızdaki insan bir yardım alın dediğinde ona küsmek acaba doğru mu? Bunu bir daha düşünmekte fayda var.